Evet Enes, bize tepkilerini anlatır mısın acaba?
Anlatmıyorum.
Peki, güzel cevaptı gerçekten. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Kafa futbol oynuyoruz. Ama bu biraz daha farklı, böyle bildiğin şey gibi, kalemle böyle yapılmış gibi oyun.
Aynen.
Böyle güzelmiş, bizim Enes'le hoşumuza gitti bakarken dedik çekelim madem.
Evet.
Ve Enes var yanımızda, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Enes ısrar etti arkadaşlar. Ben dedim yapmayalım ama illa acı biber yapalım da acı biber yapalım. O yüzden acı biber cezalı yapıyoruz. Enes bayağı bir istedi.
Ben isterim cezayı.
Deli gibi acı biber istedi. Ben de iyi madem acı biber yani sen kaşındın kardeş dedim ben de. Şimdi acı biber cezalı yapıyoruz. Bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi two player diyelim hemen. Buradan rengin, sen hangi renk istiyorsun?
Ben yeşil.
Alvin miyavlıyor.
Yeşil yeşil.
Luna'nın miyavlaması lan o. Hangisi miyavlıyor?
Yeşil ben.
Yeşil mi? Ben de mavi olayım, hadi bakalım. Başlamıyoruz mu?
Go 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 go.
Nerede la?
Orada go var ya.
Nerede la? Aa, oradaymış da ben görmüyorum. Hadi. Ben maviyim
Arkadaşlar Enes yeşil. Enes kendi kalesine attı. 10 olan kazanıyor bir oyunu.
Lan ne yapıyorum ben?
Hop 10 olan bir acı biber yer. Hop. Lan ağzını kırayım. 2-2. Böyle oyun çok hızlı ilerliyor bir de. Lan lan lan. Hoba. Oğlum. Lan 5-2 yeniyor lan. Lan dur.
Hayır.
Lan. Abi yok böyle bir şey.
Bir şey.
Yok artık. Enes 7-2 yeniyor. Bir dakika. Hop. Hoba 7-4. Hop. Dur yavaş bas.
Havada yakaladım.
Hop. Haha 7-6. Hop. Ah. Hop hop. Ah. Ana girdi. 8-6 yeniyor Enes. 8, evet 8-7. 10 olan kazanıyor. 8-8. Evet 8-9. Hadi hadi. Yes. Ve 10'a 8 kazandım. Ve Enes bir acı biber yer. Şöyle seçeyim. Şöyle seçeyim en büyüklerinden. Al bakalım. Nasılmış? Ha sen kendi kaşının mı? Nasıl?
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay.
Evet.
Hadi görüşürüz. Hadi hadi görüşürüz. Tamam lan durman. <laughs> Nasılmış?
İyi ay.
Evet Enes bize tepkilerini anlatır mısın acaba?
Anlatmıyorum.
Peki güzel cevaptı gerçekten. <laughs> Anlatmıyorum.
Anlatmıyorum dedim ya.
Ha?
Helal etmiyorum ama dedi. Hani
Helal etmiyorum. <laughs> Bizimkiler miyavlayıp duruyor.
helal etmeyin.
Niye miyavlıyor onlar? Neyse. Evet replay diyoruz. Hadi.
Herhalde bunlar neresinden çıkacak acaba?
Nereden çıkabilir? Oba ana tut oba Allah Allah hop lan lan kendi kaleme attım. Ya hop dışk. Oha hop dışk. Oha dışk. Sen yeşilsin Enes ha. Oha dışk Allah.
Ben mavi zannediyorum kendimi.
İyi misin sen? Sen yeşilsin Enes.
Ana.
Allah sen yeşilsin bak. Lan. Oğlum ha. Çocuk dedim çocuk lan. Abi 6-6. Lan oğlum. Lan. Za 7-7 hop lan.
Bak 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 hop.
Enes yeşil sensin biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Oba 8 8 oba. 8 9. Za ata kazanıyor, ata kazanıyor. Lan. Abi abi abi. Kendi kalesine attı ya.
Gene mavi zannettim kendimi.
Oğlum sen niye kendini mavi zannedip duruyorsun? Manyak ya.
Rengimizi değiştirek mi?
Ha? Değiştir hadi dur. Hadi bak. Şöyle en büyüklerinden.
Bu sefer ben kazanacağım.
Küçük yok mu ya?
Hava kötü büyük.
Al bakalım.
Gidiyor. Hadi değil.
Değil mi?
Değil valla.
Nasıl değil lan?
Değil.
Tamam.
Sen mi?
<laughs> Bekle bekle, acı de gelsin de sen. Acı değil değil mi? Acı değil.
Yine geldi.
Acı değil diyor. <laughs> Hadi bakalım. Renkleri değiştirek.
Aynen.
Allah'ım manyak mıdır nedir ya kendini. Al mavisin, ben de yeşil.
Yok ben mavi değilim.
Karar ver. Neysin? Pembe.
Evet.
Hadi ben de yeşilim.
Yeşil ol.
Dur ben de morum hadi. Go. Bak pembesin ha, unutma.
Lan!
Oba.
Öyle yapmaya çalıştım.
Dışk.
Lan yapmıyor.
Za dışk.
Yap.
Allah. Lan ne yapamıyorum lan? Hop dışk Allah. Lan havada niye de gelmiyor bu? Yeee. Ho ho ana. Za ho ho a. 4 4. La oğlum. İtekliyor lan bir de. <laughs> Dur lan, kalede savunma yapacağım. Kendin kaşındın. Kendin kaşındın.
Gel lan buraya üstüme çıkacağım.
Çık lan. Çık lan. Geç kalenin üstüne çıkar. Hop çıkamıyoruz mu? Hop.
Ana çıkabiliyoruz.
Hop. Çıkamıyoruz. Ana çıkamıyoruz lan. Dur ben senin üstüne çıkayım dur. Dur. Zıpla. Ana.
Aa ben çıkayım.
Gel. Gel çık benim üstüme.
Dur.
Zıpla. <laughs> Hadi geç geç geç. Topun arkasına geç.
Allah.
Yine kendi kalene atla bir güleyim hadi.
Allah.
Lan. Ya, dışk. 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 <laughs> Ne güzel attım lan. Hadi bu sefer yemesin. Çok çok yedi.
Yiyeyim.
Yeme yeme.
Yiyeyim.
Hayır çok yedin çok yedin. Bu seferlik yemeği ver hadi. Ama düzgün oynamıyorsun sen. Sen normalde daha güzel oynuyordun.
Tamam da.
Lan hop Allah'ım yarabbim. Oğlum ya.
Ne kazanacağım yiyeyim.
Lan. <laughs> Çocuk kendi kalesine atıyor, ben ne yapayım? Lan kendi kalem miydi orası benim? Aa orası benim kalem mi? Oğlum ya. Lan. Ha, oh be. Dışk. Dışk. <laughs> Dışk. Aa anam yanlış oldu. Dışk. Allah Allah. Ya.
Ne.
Ya. Seç hadi.
Yiyeyim bir tanesini. Dur.
Hayır bana ver.
Yiyeyim.
Hayır Enes bana ver. Elin anlamı kaldı. Hayır hayır.
Küçüklerinden ver bir tane.
Kırmızı seçtiğin.
Dur dur.
Hayır hayır. Hayır Enes hayır olmaz.
Küçük ama.
Hayır.
Tamam şu.
Tamam ver ver. İstediğin ver onlardan. Bu mu?
Evet.
Aldım. Aa. Anam çok sıcak. Ne sıcağı lan? Bak yemin ederim baya.
Nasıl sıcak demedim ki. Seninki gidiyor.
Hayır koy. Yemin ederim ki bayağı acıymış.
Su güzel lan.
Aa.
Su hiç acı değil.
Abi gözümden yaş geldi. Vallahi çok acı geldi ya.
Su hiç acı değil arkadaşlar.
Hadi hadi. Tamam koy.
Su çok güzel.
Ekmek bana hızlı bitince. Enes tamam. Allah manyak ya.
Allah güzel.
Hadi. Allah'ım ya. Hoba. Hoba.
Allah.
Hop. Kendi kalesine atıyor çocuk. Ben ne yapayım ya? Bak ben ellemiyorum. Allah. Bak ben ellemiyorum. Bak ben ellemiyorum arkadaşlar. Yavaş bas. Yavaş bas Enes. Bak ben ellemedim. Ben ellemiyorum bakın arkadaşlar. Ben ellemiyorum.
O çok zor gibi lan.
Neresi zor ya? Ne yapayım? Ben ellemiyorum. <laughs> Aa.
Ana bak iniyorum.
Enes ne yapıyorsun?
Topun üstünden iniyorum.
Oğlum sen niye gol atmaya çalışmıyorsun, ben onu anlamıyorum. Sen niye gol atmaya çalışmıyorsun? Enes niye gol atmaya çalışmıyorsun?
Hop. Ana çalışıyorum ama olmuyor.
Bak iteklesen olacak bak. İtekle. Gördün mü? Ellemiyorum ben. Ha çözdü.
Allah lan hayır.
<laughs>
7-5. Ana ne yapıyorsun lan?
Ben ellemiyorum. Enes niye böyle şeyler yapıyorsun? Lan!
Böyle şeyler yaptım işte. <laughs>
Hop!
Düşük. Ana.
Ana. Oğlum kaleler karıştı lan.
Kendi kalemi Kaleye karışmış gibi.
Oğlum sen manyak mısın? Kendi kalesine attı.
Kendi kalem mi? Kendi kalkayım.
Bir tane daha yiyeceğim. Ne yapalım? Arkadaşlar görüyorsunuz elimden geleni yapıyorum Enes kazansın diye ama Enes ısrarla kazanmayacağım ben diyor. Tamam acı biberi seviyorum da. Güzel mi? <laughs> Tipin öyle kalır işte. <laughs>
Böyle yaptım ya.
Hı.
Acı değil tatlı.
Güzel mi şu an? Şimdi birazdan gelir.
Evet. Sen ver.
Manyak çocuk ya. Bana mı acı denk geliyor oğlum?
Vallahi değil.
Bana niye acı denk geliyor ya? Hadi sen de.
Hadi sen ver.
Hadi hadi. Enes. Oğlum.
Ha şimdi geldi. Şimdi gördü acısı.
Oba. Oba. Kedi kaşındı madem isteyip duruyor.
Ay kale neresiydi?
Sadece şuna basıyorum arkadaşlar.
Kale neresiydi?
Enes buraya atıyorsun. Kaç tane kale var zaten ya. Pembesin sol tarafa atıyorsun. Çok basma. Çok ses çıkıyor. Bakın sadece tek tuşa basıyorum. Enes. Niye böyle yapıyorsun? Bak. Düzgünce gol atmaya çalış. Böyle yapmazdın sen.
Ana olmadı.
Allah'ım yarabbim. Vallahi iyi değil çocuk ya.
Allah'ım ya.
Gitti. Gitti gitti gitti.
Ya sen gol atmaya çalışmayın ki.
Sen çalışıyor musun?
Ana olmadı.
Abi ya abi ya.
Olmadı.
Oğlum değişik misin sen, nasıl gol yiyorsun ya? <laughs> Ben bırakıyorum gol atsın diyorum, çocuk atamıyor ya.
Bu oyunu ben seçtim bir de.
Tamam bunu da sayma diyemem. Hadi.
Vallahi ben yapmıyorum.
Kendi kalene atıyorsun abi. Ben sadece tek tuşa basıyorum bakın arkadaşlar. D'ye basıp duruyorum sadece. Sadece D'ye basacağım. Siz Enes yersin diye sadece D'ye basacağım. <laughs> Anam gidiyor. Dur lan sadece D olmuyor bu arada. Allah.
<laughs> Birbirimize kafasına attık.
Hoppa.
Düşük.
Hoppa. Hop. Allah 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 Allah.
Havaya gelecek top.
Bu sefer ben attım lan kendi kaleme.
<laughs> Hop.
Lan oğlum. Ne kaybettik.
Ben seçeceğim.
Seç hadi seç.
Şu kırmızısı nasıl acaba?
Oğlum.
Yiyeyim mi? Öbürsü.
Ha, ver lan hadi. Bana ver lan. Arkadaşlar bunların arasında birkaç tane kırmızı var. Hiç kimse yiyemedi daha.
Ben şunu yiyeceğim.
Ve bu videoda yiyorum.
Ben şunu yiyeceğim ben.
Hayır hayır. Sen yemeyeceksin. Enes. Miden ağrı falan yapar. Arkadaşlar kıpkırmızı.
Yeter.
Hepsi sarı. Bu kıpkırmızı. Yiyorum. Devam.
Kırmızı mı daha tatlı?
<laughs> Aynı.
Aynı mı?
Bazıları çok acıydı. Onlar denk geldi ama deminki yediğim çok acıydı. Deminki yediğimden de çok daha az acıydı. Deminki yediğim feci acıydı ya.
Tamam. Ben de şunu yiyeceğim.
Hadi.
O fazla kırmızı değil.
Hadi hadi.
Azıcık koyuyor.
Yalnız Enes bir ceza mı bu yoksa ödül mü? Enes için ödül oldu. Manyak yiyip duruyor, yemeği sevdi.
Allah. Senin o sofraya koysam ben bunu kaşık. Ve...
Ben keşke şey yapmasaydım ya. Bu oyunu çekmeseydim keşke. Bu oyun adaletsiz oldu. Sen oynayamıyorsun ki Enes.
Aha kazandı. Attım.
Enes sen pembesin.
Pembe mi?
Enes sen iyi misin?
Pembe miyim ben?
Arkadaşlar vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ciddiyim kafayı yiyeceğim. Enes sen pembeyi seçmedin mi çocuğum? Sen iyi misin ya? Seçtiğin renkleri niye unutuyorsun? Vallahi değişik ya.
Bu video çok sıkıcı oldu ya.
E değişiksin, manyaksın.
Bundan sonra bir tane daha ceza çekelim mi?
Hayır hadi oyna.
Deli ya. Bitti. Katlanacağım valla. Ben videoyu şey yaparım. Videoyu yükleyeceğiz. Bize fark etmez. Senin manyaklıklarını görsünler.
Suyundan da biraz.
Ya git. Git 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 git. Hayır. Suyundan da biraz diyor. Tamam ben sana ekmek arası yapıp getireyim. Getir.
Arkadaşlar Enes için ödüllü bir oyun oldu bu. Yani çok değişik bir şeyler yaşadık. Enes durmadan karakterini unuttu falan.
Biz bence sirke yapsaydık keşke.
Oldu. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.